Efendim Gamers Kral oynaya Futbol yirmi beşe hoş geldiniz. Hafta sonu oynanacak Konyaspor Fenerbahçe maçını sizlere sunacağım. Bakalım kim kazanacak? Deplasmanda olacak Fenerbahçe bu hafta biliyorsunuz. Keyifli seyirler diliyorum. Konyaspor Fenerbahçe maçı sizlerle.
Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır. Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda.
Bakalım kim kazanacak?
Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer. Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor.
Şampiyonluk yolunda kritik bir maç.
Aksiyon başladı bile.
Kritik bir viraj.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Galatasaray'la puan farkı sekiz olan Fenerbahçe bu maçı kazanmak istiyor değerli izleyiciler.
Yevtovic. Yusuf Erdoğan. Karşı atak başladı. Topa değil, rakibe müdahale etti. Faul. Aleksic. Topla güzel ilerliyor. Kıran kırana enfes bir mücadele. Güzel vurdu. Top boşa çıkıyor. Depara kalktı. Yevtovic. Adil Demirbağ. Yusuf Erdoğan. Daha ileriye gönderdi. Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde. Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Szymański, Osayi Samuel, Fred, Amrabat, top sür Amrabat! Çabasının karşılığını aldı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Tehlike şimdilik geçti. Konyaspor için güzel bir karşı atak şansı. En-Nesyri. Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. İtirazlar var ama yapılacak bir şey yok. Geçmeyi başardı. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Yevtovic oyunu iyi açtı. Fred, Tadic, Fred, Yusuf Erdoğan. İşte karşı hücum için fırsat. Osayi Samuel İçeri yolluyor.
Savunma ve kaleci için çok hızlı bir top.
Aleksic, İrfan Can Kahveci, Osayi Samuel. Arka direğe orta. Szymański, Fred. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Guilherme. Topu alıyor. En-Nesyri. İrfan Can Kahveci. İşte orta.
Bu tarz erken toplarda savunmanın kendini hazırlaması zorlaşıyor.
Aleksic. Endao. Karşı atak gelir mi?
Yani ben beğendim. Hücumu açık ve net bir şekilde önlediler.
Yevtovic. Yusuf Erdoğan. Kostic. Ve kendini yerde buluyor. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Kafa topuna çıkıyor. Zorlu mücadelede müthiş bir müdahale. Bir dahakine mesafeyi daha iyi ölçmesi gerek. Fenerbahçe kontratak yapabilir. Guilherme. Sağa doğru. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Ve müdahale geldi. Skor tabelasında henüz bir değişiklik yok. Durum hala sıfır sıfır. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor.
Sağa oynayıp hücumu rahatça devam ettirebilirdi. Dersini alacak mı göreceğiz.
Szymański, Fred, Çağlar Söyüncü. Sağ kanada oynadı. Ortaya yolladı. Yükseklere çıkıyor. Ah! Ağlarla buluşturamadı.
Şık bir hareketti. Ceza sahasında pek çok seçenek vardı.
Substitution in progress.
Kullanacakları ikinci korner bu. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Ani bir kontratak şansı. Fenerbahçe ilk yarının tamamlanmasını beklemeden erken bir değişiklik yapıyor. Aradan gönderiyor. Bazoer. Konyaspor karşı hücum fırsatı arıyor.
Amrabat gücünü gösterdi. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikle geride bırakıyoruz.
And there they are. Please welcome our players, everyone.
Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef. Evet, ilk yarı sona erdi.
Fenerbahçe ilk yarının sonlarına doğru tempoyu iyice arttırdı. Her ne kadar sonuç alamadıkları için hayal kırıklığına uğrasalar da bu oyunda istediklerini elde etmeleri an meselesi. Daha çok olumlu anların yaşandığı bir yarıyı geride bıraktığımızı düşünüyorum.
İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala sıfır sıfır. Karşılaşma devam ediyor.
Fenerbahçe hiç de fena bir performans sergilemedi. Skor ne kadar öyle görünmese de baskın.
Şutu gönderdi. Büyük farkla dışarıda.
Yani en azından kaleye giden şutları olmuş oldu ama artık daha iyi oynamaları lazım.
Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. Dzeko. Sağlam bir baskı. Adam eksikti. En-Nesyri. Ve top ağlarda. Ve ikinci yarı çok hızlı başlıyor.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Soyunma odasında ne konuşuldu bilmiyoruz ama işe yaradığı kesin.
Yakalayabilir ve müdahale geliyor. Enfes işte şans. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Top açıkta kalıyor. Osayi Samuel. Ah! Uzun kalıyor. İrfan Can Kahveci. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. En-Nesyri. İlginç bir top geldi. Ve orta geldi.
Bunu tekrarlayabilirlerse güzel bir gol fırsatı yakalayabilirler.
Kontratak fırsatı. Endao kurtulmayı başardı. Arkaya aşırttı.
İrfan Can Kahveci
Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor. Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için bastırmaları lazım.
aşırtıyor. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
İlerleyecek bir yol buldu.
artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Pasını verdi. Deniyor. Mükemmel bir kurtarış. Top füze gibi geldi, füze. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Koşan arkadaşına doğru. Dzeko. Dzeko. Savunma hep birlikte oh çekiyor. Sola oynadı. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Endao. Sol kanattan güçlü bir hücum. Eşitliği bozan gol ikinci yarının başlarında geldi. Evet, skor bir sıfır. Adil Demirbağ. Aleksic. Endao. Aleksic. Tehlikeli bir pas. Endao. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Sert bir müdahale oldu. Endao kötü yakalanıyor. Karar faul.
Substitution on the field, number ninety-nine, number eight. Coming on the field, number twenty-two, number five.
Hiç fırsat vermiyor. Etkili bir savunma. Hemen müdahale etti. Aleksic.
Konyaspor için çok değerli bir fırsat kaçtı. Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Dzeko. Endao. Kontratağı başlatabilecek mi? Güzel mücadele etti. Pas isabetsiz. Guilherme. Diğer kanada oynamayı tercih etti. İyi vurdu.
Kaleciden muhteşem bir kurtarış. Bu an maçın gidişatını değiştirebilir. Fenerbahçe orta sahada top çevirme konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor. Akışkan ve ısrarlı bir futbol oynamakta zorlanıyorlar.
Bayrak şuta çeviriyor. Eyvah eyvah. Bu ne kadar pahalıya patlayacak bakalım.
Kaleci çok sakin, çok dikkatli. Maçın kaderini belirleyen bir an izlemiş olabiliriz.
Bu sefer bu kadar gelebildiler. Uğurcan Yazğılı. Maçın sonuna yaklaşırken skor bir sıfır. Endao! Ve rakibini yere indiriyor. Karar penaltı. Ve maçta heyecan dolu bir an. Ve sarı kart alıyor.
Özellikle de bu noktada gerçekten düşüncesizce bir hareket.
Substitution on the field, number eighteen. Coming on to replace him is number eleven.
Üst direğe. Ve fark hala bir. Neredeyse kapanıyordu.
Karşılaşmanın seyrini belirleyecek bir an izlemiş olma ihtimalimiz yüksek. Bu gole çok ihtiyaçları vardı, biliyorsun.
Güzel bir fiziksel mücadele.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Dzeko.
Sanki topun karşı ceza sahasına gitmesi gerekmiyormuş gibi davranıyorlar. Oynamaları gereken yer orası.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. İlerle. Başarabilir mi? Büyük tehlike. Taç atışı kullanılacak.
Uğurcan Yazğılı. Yeni bir hücum yapmak için vakit kalmadı gibi.
There will be three minutes added time.
Dzeko. En-Nesyri. Top ağlarda. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
Fenerbahçe kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor. İrfan Can Kahveci. Tempo yükseltebilirler. Aradan bir pas. İşte o kafaya çıktı. Olabilirdi ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı. Fenerbahçe galibiyetin tadını çıkarıyor. Onlardan beklenen verimlilikte ve netlikte bir futbol oynayarak istediklerine ulaştılar.
Efendim zorlu deplasmanda Fenerbahçe kazandı.
Dzeko maçın adamı ödülünü alıyor.
Fenerbahçe iki, Konyaspor sıfır.
Bu kimse için sürpriz olmadı tabii.
Maç sonucu. Çok sağ olun destekleriniz için.
Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
İki takım arasında bir kalite farkının olduğunu biliyorduk. Sonuç da tam da herkesin tahmin edebileceği gibi oldu.
Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bir yayının daha sonuna geldik.
Beğeninizi bekliyorum.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Today, please have your entry tickets at hand as it's time to announce
Hoşça kalın.
Benim için bir zevk.
today's winning lottery number.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Sağ olun.